Sevgili arkadaşlar, AYT'de duyu organlarıyla devam ediyoruz. İkinci duyu organımız ve belki de biyoloji konuları içinde en ilginç konu. Vücudumuzun en ilginç yapısı gözle, evet, devam ediyoruz. Şimdi gözümüz, göz küresinin içinde iki tane gözümüz var ve gözün şeklini aynen görüyorsunuz. Bu göz küresi, iki göz küremiz dıştan içe doğru 3 tabakadan oluşmakta. Nedir bu tabakalar? Sert tabaka. Bulalım onu. En dışta sert tabaka. Daha öne doğru geliyor. Hemen altında kırmızı çizmişim damar tabaka. Ve onun altında gözü besleyen ağ tabaka. Bu üç tabakanın hafifçe yapısı ve önde farklılaşarak ne oluşturdukları, göz küresinin içinde ne olduğu ve aynı zamanda görme olayını açıklayalım şimdi. Evet, ilk önce şu göz küresini bu şekil üzerinden bir bakalım. Sonra maddelerimize geçelim. Evet, burada sert tabakayı görüyorsunuz. Sert tabaka, en dıştaki tabaka. Önde neyi oluşturuyor? Korneayı oluşturuyor. Evet, şu noktaları çizdiğim kornea, saydam bir tabaka. Göze gelen ışığı ilk kıran tabaka. Hemen onun altında ön oda dediğimiz yer var. Ve ikinci tabakaya geçiyoruz. Damar tabaka. Damar tabakanın görevi ne olur? Gözü besleyen tabakadır. Önde neyi oluşturur? Önde şimdi şöyle nokta nokta yaptığım irisi oluşturur. Tabii ki bunu yandan görüyoruz. Önden görmüş olsak arkadaşımızın gözüne baktığımız zaman şu gördüğümüz, evet, önden gördüğümüz bu kısım irisi oluşturur. Vazifesine bakacağız. En altta ise retina. Diğer bir ismi ağ tabaka. Görüntünün oluştuğu yer. İşte burada koni ve çubuk reseptörlerimiz var. Görüntü burada oluşur. Görüntünün en net oluştuğu yer. Koni reseptörlerinin en çok olduğu yer sarı benek, işte burası. Sinirle ve damarların girip çıktığı yerde reseptör yoktur. Görüntü oluşturmaz. Oraya kör nokta diyeceğiz. Ve buradan optik sinirler beyne doğru yol alacak. Ve ince kenarlı mercek. Gözümüzün görüntüsünü sağlayan mercek. İnce kenarlı bir mercektir. Hemen Bunun etrafında kirpiksi cisim, asıcı bağlar dediğimiz yapılar var. Bu sayede incelip kalınlaşacak, göz uyumunu gerçekleştirecek. İrisin ortasında da şurada simsiyah gördüğümüz göz bebeği var. İşte şimdi anlattığımız her şeyi bu şekil üzerinden görmeye çalışalım. Şimdi ilk sert tabakayla devam edelim. Evet, sert tabaka. Bağ dokudan oluşan, en dışta diğerlerine göre daha sert elbette ki koruyucu bir tabakadır. Gözümüzün beyaz kısmı dediğimiz kısım işte bu sert tabakadır. Göz akı, göz beyazı. Kan damarı içermez. Normalde kan damarları aslında o beyazın altındadır. Ama stres, sıkıntı, hastalıklar, uykusuzluk vesaire alttan bu damarlar sert tabakaya doğru ilerler ve onları kırmızı kırmızı görürüz. Ve bu sert tabaka önde şişkinleşir, adeta bir cam gibi saydamlaşır ve korneayı oluşturur. Ne yapar kornea? Şimdi ona bakıyoruz. Kornea önden baktığınız zaman göz düz gözükebilir ama arkadaşınızın gözüne şöyle yandan bir bakın. Öne doğru bir kavis çizdiğini görürsünüz. Lens görüntüsünde bir kavis. Evet, bu ne yapıyor? Saydam tabakadır. Bir mercek gibi çalışır. Göze gelen ışığı ilk kıran tabakadır. Işınları nereye gönderir? Göz bebeğinden göz merceğine doğru kırarak gönderir. Evet, sert tabakayı öğrenmiş olduk. Alttaki tabakamız damar tabaka. Zaten damar ismiyle vazifesi biraz anlaşılıyor. Gözü besleyen damarların, kılcal damarların bulunduğu tabakadır. Önde çok özel bir yapı oluşturur. Çok özel bir yapı, irisi oluşturur. Başkasının gözüne baktığınız zaman ortada simsiyah gördüğünüz göz bebeğidir. Niye simsiyah gözüküyor? Giden ışıklar geri gelmediği için. Hiçbir ışın geri yansımadığı yeri biz nasıl görürüz? Simsiyah görürüz. Hiçbir ışın geri gönderilmiyor. Hemen şurada çizgi çizgi gösterdiğimiz melanin pigmenti içerir. Göze rengini verir. Ayrıca burada düz kaslar var. Bu düz kaslar sayesinde ne olur? Öğrenmeliyiz. Göz refleksi oluşur. Çok gereklidir bu. Göz bebeğinin az ışıkta büyümesini, çok ışıkta küçülmesini sağlar. Görüntünün daha net oluşmasını sağlar. Evet, damar tabaka kirpiksi cismi de ayrıca oluşturur. Mercek asıcı bağlar ile kirpiksi cisme tutunur.
Demek ki bu kirpiksi cismi de yine damar tabaka oluşturuyor. Bu kirpiksi cisimle asıcı bağlarının koordineli çalışmasıyla göz merceği incelip kalınlaşacak. Şimdi biraz göz merceğini inceleyelim. Göz merceği dedik. Evet, fizikteki ince kenarlı bir mercek olarak düşünebilirsiniz. Ama bu canlı bir yapı. Gerçekten esrarengiz, olağanüstü olaylar gerçekleşiyor burada. İrisin hemen arkasında ince kenarlı merceğimiz var. Ne yapar bu? Korneanın kırdığı ışığı bir kere daha kırar ve görüntüyü A tabakaya düşürür. Merceğin görevi bu. A tabakaya düşen bu görüntü ince kenarlı merceğin özelliği itibariyle ters oluşur. Nerede düzeltilir? Beyinde düzeltilir. Bu merceğimiz esnektir. Evet. Eski fotoğraf makinelerinde olduğu gibi objektifi çevirerek netleştiririz. Gözümüzde bunu çok hızlı bir şekilde yaparak görüntüyü nereye bakarsak netleştirir. Yakına bakarız netleştirir, uzağa bakarız netleştirir. Şu anda tabii modern telefonlarda, akıllı telefonlarda bu otomatik yapıldığı için biz farkında değiliz. Evet, baktığımız her yerde uzak veya yakında görüntüyü net görmemiz olayına biz göz uyumu diyeceğiz. Şimdi bu göz uyumunu bir inceleyelim. Evet, göz uyumu biraz karmaşık gibi durabilir. En kaba ifadesi şudur. Uzağa ve yakına bakarken göz merceğinin kalınlaşıp incelmesiyle görüntünün netleşmesine göz uyumu diyoruz. Bu aklınızda kalsın. Fakat ne yapıyor? Elbette ki kolay olmuyor bu. Mesela yakına bakacağız. Yakına bakarken görüntünün net oluşabilmesi için merceğin kalınlaşması gerekir. Nasıl mı kalınlaştırır? Evet, yakına bakarken kirpiksi kaslar kasılır. Uzağa bakarken bunların tam tersi olacak. Siz bunları ezberleyin, kodlama yapın. Uzağa bakarken tam tersi aklınıza gelsin. Ayrıntı bir bilgidir. Evet, çok zorlananlar biraz kenara koyabilir ama iddialı arkadaşlar bunu da öğrenmeli. Kirpiksi kaslar kasılır, asıcı bağlar gevşer. Ne olur? Bu sayede mercek kalınlaşır, kırıcılığı artar ve küre şeklini alır. Göz bebeği de bu arada küçülür. Yakına bakıyoruz. Dolayısıyla bu şekliyle görüntü netleşir. O zaman uzağa bakarken tam tersini söyleyin. Kirpiksi düz kaslar gevşer. Bu sefer asıcı bağlar kasılır. Mercek incelir, yassılaşır. Göz bebeği büyür. Bu sayede uzaktaki cismi de çok net görebiliriz. Evet, buna göz uyumu diyoruz. Biraz ayrıntı ama öğrenmekte fayda olabilir.
Şu kaba tanımımızı bir kere daha yapalım. Az önceki o ayrıntıyı öğrenemeyen şu soru olarak karşımıza gelir. Uzaktaki ya da yakındaki cisimlerin görüntüsünün retina üzerine düşürülmesi için göz merceğinin kalınlığının ayarlanmasına göz uyumu diyeceğiz. Unutma, irisin küçülüp büyüme, göz bebeğinin küçülüp büyümesine göz refleksi, bu göz merceğinin incelip kalınlaşmasına göz uyumu diyoruz. Bazen öğrenciler bunu karıştırabiliyor. En dışta kornea ile iris arasında ön oda, iristen mercek tarafındaki kısma da arka oda diyoruz. Ön oda, arka oda. Kürenin tamamı neyle doludur? Bir sıvı ile doludur tabii. Ön ve arka oda kirpiksi cismin ürettiği sıvı ile doludur. Bu sıvı ne yapar? Gözümüze şekil verir. Küre şeklinde kalmasını da sağlar. Bu sıvı aynı zamanda merceğin ve korneanın beslenmesini de sağlar. Evet, kornea ve mercek adeta cansız gibi duran maddeler gibi gözükse de beslenmeleri gerekir. Bunlar canlıdır. Dolayısıyla bunların beslenmesinde işte bu camsız sıvı görev alır. Evet, devam ediyoruz. Mercek ile A tabaka arasındaki camsız cisim, camsız sıvıdır aslında bu. Camsız cisim deniyor. Evet, bir sıvı ile doludur. Bu göze şeklini verir. Yine göze giren ışınların da geriye yansımasını engelleyen tabii ki organizasyonlara sahiptir. Bu ön oda ve arka odada bu sıvının basıncının miktarının artmasıyla basıncının artmasına göz tansiyonu diyoruz. Bu biraz ilerlerse damar tabakaya baskı yapabilir. Gözün beslenmesinde sıkıntı çıkar. Körlüğe kadar götürebilir göz tansiyonu. Evet arkadaşım, geliyoruz A tabakaya, retina. Evet, bununla ilgili hikayenin önceki zamanlarda şunu duymuş olabilirsin. Kendini yenileyemeyen sinir ve kas hücreleri gibi bir tabaka zarar gördüğü zaman kendini yenilemiyor ve kişi kör olabiliyor. A tabakada neler var? Reseptörler var. Reseptörler ve onlara bağlı göz sinirleri var. Görüntünün oluştuğu yerdir. Bu reseptörlere biz ne diyorduk? Fotoreseptör veya elektromanyetik reseptör diyoruz. Bunlar ışığa duyarlıdır. Işığı algılarlar. Bu fotoreseptörlerin çeşitleri koni şeklinde ve çubuk şeklinde olduğu için iki çeşit olarak önümüze geliyor. Koni reseptörleri ve çubuk reseptörleri. Çok sade bir şekilde hemen Özelliklerine bakalım. Koni şeklinde olan koni reseptörleri parlak ışıkta, ışığın çok olduğu yerde ayrıntılı ve net görmeyi sağlar. Ayrıntı ve net görmeyi sağlar. Tabii renkli görmeyi sağlar. Bu renkli görme yazıcılardaki mantığa benzer biraz. Hani biz 3 renk koyuyoruz, bütün renkler ortaya çıkıyor. Gözümüzde de mavi, yeşil ve kırmızıyı algılayan aslında 3 çeşit koni reseptörü var. Bunların değişik tabii oranlarla algılanmasıyla tüm renkleri ne yapmış oluyoruz? Algılamış oluyoruz. Kalıtımda da göreceğiniz bir isimle karşılaşıyoruz. Renk körlüğü, kısmi renk körlüğü, daltonizm ne oluyordu burada? İşte bu renk algılayan koni reseptörlerinden bir kısmı eksik olursa ne olur? Renkleri algılayamayız. Algılamada sıkıntı çekeriz. Kırmızı ve yeşili ayırt edemeyiz. İşte bu kalıtsal olarak aktarılan bir hastalıktır. Renk körlüğü, kısmi renk körlüğü. Şayet koni hücrelerinin hiçbiri olmasa ortaya ne çıkar? Tam renk körlüğü denen hastalık ortaya çıkar. Çubuk şeklinde olduğu için bu ismi almış çubuk reseptörleri. Evet, bunlar renklere duyarlı değildir. Renkleri algılamaz. Işığa karşı duyarlıdırlar. Yani ışık arttıkça çubuklar çalışmaz. Bunlar renksiz ve kabataslak, alacakaranlıkta görmeyi sağlarlar. Bu çubuk reseptörleri A vitamininin marifetiyle, hatırla, A vitaminin marifetiyle ne üretir? Rodopsin üretir. Bu rodopsin az ışıkta görmeyi sağlar. Hani çok çok ışıktan az ışık olan yere geldiğin zaman veya gece yataktan kalktın, ışığı yaktın, koridor karanlık, bir müddet sonra hafiften aydınlanıyor. İşte çubuk reseptörleri rodopsin üretiyor ve bu sayede biraz gözümüz görmeye başlıyor. Demek ki burada bir kimyasal olay var ki olay anında değil, belli bir süre sonra gerçekleşiyor. İşte A vitamini eksikliğinde rodopsin üretilemez. Ne olur? Alaca karanlıkta kişi göremez. Buna ne diyorduk? Renk körlüğü, hatırla. Tavuk karası. Niye tavuk karası? Çünkü tavuklar doğuştan gece körüdürler. Erkenden yuvalarına gitsin, avcılardan kurtulsunlar diye. Evet, karanlıktan ışığa çıktığımızda da yine gözün alışması için geçen süreye göz kamaşması değil mi? Hani çok aşırı ışığa çıktığımız zaman zaten halk arasında gözün kamaştı denir. Gerçekten ona da alışmamız gerekiyor. Yani karanlığa girerkenki olayların tersi gerçekleşiyor. Bu olaylar belli bir süre alıyor.
Hatırla, şekil üstlerinde göstermiştik. Sarı nokta, sarı benek. Hatırla, burnumuzda sarı bölge var. Burada sarı nokta, sarı benek. Bunu karıştırma. Burada ne çoktur? Koni reseptörleri çok fazladır. Dolayısıyla görüntünün net oluştuğu yer burasıdır. Siz önünüzdeki bir kişiyi çok net görürsünüz. Yanlarda da aslında görüyorsunuz. İşte o net gördüğünüz görüntü sarı benektedir. Diğer kısımlar, o biraz bulanık gördüğünüz kısımların görüntüsü de sarı beneğin etrafındadır. Koni reseptörü sarı benekte çok, çubuk reseptörleri ise etrafta çoktur. Onun için yan taraftan gelen bir insanın ilk önce şeklini algılarız. Tam sarı beneğe düştüğü zaman ise renkli ve net görüntüsünü algılamış oluruz. Şekil üzerinde göstermiştik, hatırla, kör nokta. Hatta bunun bir deneyi var. Bunu da bir kısa video olarak, short video olarak videolar kısmında bulabilirsiniz. Meraklısı oradan baksın ve öğrensin. Bir A4'e, A4'ün yarısına iki tane büyük kocaman siyah nokta koyuyorsun. Bir gözünü kapatarak bu siyah noktaya bakarken iki tane siyah nokta koyuyorsun. Bir gözünü kapatıyorsun. Siyah noktanın bir tanesine bakarken kağıdı uzaklaştırıyorsun. Gözünden uzaklaştırırken diğer siyah noktanın bir yerden geçerken tamamen kaybolduğunu görüyorsun. Demek ki o kör noktaya düşüyor. Kör nokta göze sinirlerin ve damarların girip çıktığı yerdir. Reseptör yoktur. Burada görüntü oluşmaz. Ve optik kiyazma. Kiyazma çarpışma yeri. Böyle çarpı koyduğumuz zaman orta kısım çakışma yeri. Hani hatırla, kromozomlar da kiyazma yapıyordu crossing over olayında. Burada da sağ göz sol tarafa, sol göz sağ tarafa gider. Çapraz yaptıkları yere optik görme ile ilgili olduğunu anlıyoruz. Kiyazma diyoruz. Ve şimdi görme olayına bakalım. Işınlar geldi. Nereden geçecek? Korneada ilk kırılan yer, kornea ışınların ilk kırıldığı yer. Hatırla, ön odadan geçtik. Sonra irisin ortasından göz bebeğinden geçtik. Arka odadan geçtik. Göz merceğine geldik. Göz merceği ışığı ikinci kez kırıyor. Camsı sıvıdan geçiyor ve retinaya. Retinada görüntü ters oluşuyor. Optik sinirlerle talamusa uğruyor ve görme merkezi, değil mi? Beyin kabuğuna gidiyor ve burada merceğin oluşturduğu ters görüntü düzleştirilmiş oluyor. Evet, bu soru değeri biraz daha fazla olan bir yapı. Göze yardımcı yapılar kaşlar, kirpikler, değil mi? Bunlar gözü korumaya yönelik yapılar, farkındasınız. Göz kapakları hem korumaya yönelik hem de açılıp kapanarak gözyaşını gözümüze sürüyor. Gözümüz kurursa ne olur gözyaşı olmasaydı? Evet, 1-2 saat böyle gözümüz açıkta kalsa, kurumuş olsa hemen sıkıntı çıkmaya başlar. Tamamen kuruduğu zaman zaten gözümüz kör olur.
Gözyaşı gözü nemlendirir. Ayrıca bir enzim var. Tükürükte de var bu enzim. Lizozim ne yapar? Mikropları öldürür. Mikroplar için göz muazzam bir giriş kapısıdır. Fakat içeriye giremezler. Niye? Çünkü onlar orada bir lizozim bekliyor ve ölürler. Şimdi geliyoruz göz kusurlarına. Ne vardı? Miyop, hipermetrop, astigmat, presbitlik, şaşılık ve katarakt. Evet, bunları biraz iyi öğrenelim. Aslında buradan bir soru yapılsa çok mantıklı ve anlamlı olur. İlk miyop veya miyopi ifadesi de kullanılıyor. Miyopi ne demektir? Şimdi miyopta ne oluyor da uzağı iyi göremiyoruz? Uzağı iyi göremiyoruz. Sebebi nedir? Sebebi şudur. Göz küresini şöyle birincide yuvarlak bir şekilde çiziyoruz. Daha sonra sebebi aslında tam bilinmemekle beraber göz küresi bakın böyle eksen etrafında uzuyor. Uzayınca ne olacak? Bakın burada birincide retinaya görüntü düşüyordu. Oh, çok güzel net görüyorduk. İkincide retina ileriye kaçtı. Bizim görüntü retinanın önüne düştü. Ne olacak? Görüntü bulanıklaşacak. Veya göz merceğimizin kırıcılığı da artarsa yine görüntüyü ne yapar? Öne düşürür. İşte bundan dolayı uzağı iyi göremezler. Ne yapacağız? Işınları açan bir mercek kullanacağız. Fizikte öğreneceksiniz. Kalın kenarlı mercekle, gözlükle bu görüntü bozukluğunu düzeltmiş oluyoruz. Miyopi iyi öğrendiniz. Hipermetrop bunun tersidir. Hemen bunu da yorumlayabilirsiniz. Bakalım göz yuvarlağı önden arkaya ne olmuştur? Kısalmıştır. Görüntü retinanın bu sefer arkasına düşecektir. Şeklini birazdan göreceğiz. Bunlar da yakını iyi göremezler. Ne yapacağız? Işınları daha fazla kıran ince kenarlı mercekle görüntüyü düzelteceğiz. Şekline de bakın. Normal gözümüz, evet, normal gözümüz ne oluyor? Şöyle şişkinleşiyor küre. Küre şişkinleşirse buraya düşen görüntü artık arkaya düşüyor. Bunu tekrar öne düşürmek için ince kenarlı mercek kullanıyoruz. Hipermetrop bence evet belki de bu sene sorulma vakti gelmiştir. Bunu iyi öğrenin. Astigmat. Belki de herkes biraz astigmattır. Yani %100 netlikte göremeyiz. Bunun sebebi kornea veya mercek pürüzsüz olmalı içi, değil mi? İçi pürüzsüz, tamamen saydam olmalı. Fakat pürüzlenmeler oluyor. Hani buzlu camda olduğu gibi ışığı geçiriyor, görüntüyü az geçiriyor. Bulanık görme olayıdır. Evet, bunun gözlüğü biraz daha özel bir çalışmayla silindirik mercekli bir gözlükle bu megapiksel biraz yükseltilmeye çalışılır. Bu bulanık görmeye astigmat diyoruz.
Presbitlik, belki hepimizin sonu böyle olacak. Presbitlikte yakını iyi göremezler. Hani yaşlıları görürsünüz. İğne ipliği geçirmek için hemen yanındaki bir çocuğu çağırır. Çünkü yakını iyi göremez. Yazıyı bakmak için gözlüğünü ister. Evet, bu bir yaşlılık hastalığıdır. Fabrika ayarı itibarıyla insan doğuştan uzağı görmeye ayarlıdır. Yaşlılar da fabrika ayarına dönüyor. Yakını iyi göremiyorlar. Bunun sebebi göz merceğinin esnekliği kaybolmuştur. Evet, yaşlılıkta elbette ki vücutta bu tip aksaklıklar çıkacaktır. Yakın iyi göremediği için hipermetropide olduğu gibi ince kenarlı mercekle bunu biz düzelteceğiz. Ve şaşılığa geliyoruz. Şaşılık göz küresinin sağa sola hareketini sağlayan yukarı aşağıya sağa sola yanlarda kaslar var. Bu kasların düzensiz, değil mi? Senkronizasyonu bozulursa, biri kısa biri uzun biri kasılıp kasılmama durumlarında ne olacak? Tabii ki iki göz aynı tarafa yönelemeyecek. Biz buna şaşılık diyoruz. Ameliyatla düzeltilmeye çalışılıyor ama mutlak manada belki tam düzeltilemiyor. Ve geliyoruz katarakta. Katarak Afrika'da, fakir ülkelerde belki ismini daha çok duyuyoruz. Burada göz merceğin üzerinde işte mineral maddelerin birikmesiyle saydamlık kayboluyor. Saydamlık kaybolursa, tamamen kaybolursa körlüğe kadar götürebilir. Bulanık görme ve tamamen simsiyah görme, karanlık tamamen körlüğe götürebilir. Halk arasında hatta gözüne inme indi ifadeleri eskiden kullanılıyordu. Ameliyatla, çok kısa bir ameliyatla düzeltilmesi de mümkün olabiliyor. İşte göz kusurları. Evet arkadaşım, göz kusurlarıyla beraber gözümüzü tanımış olduk. Duyu organlarından en çok potansiyeli içeren organımız gözlerimizdi. En ilginç organımız gözlerimizdi. Şayet faydalandıysanız, beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız.